Şimdi on bir Mayıs'ta A V M'lerin açılmasına niyet var. Ama şu anda biz e, rehberimizi bekliyoruz. Yani Sağlık Bakanlığı'nın hazırlayıp sektör sektör sunacağı bir rehberden bahsediliyor. Biz de tahmin ediyoruz ki bu bir iki gün içerisinde bunun bir rehberi çıkacak. E, Alışveriş Merkezleri Yatırımcı Derneği ile e, Güvenlik e, Hizmetleri Derneği'nin ortak bir çalışması var halihazırda. Alışveriş merkezlerinde ne tip aslında sağlığı içeren güvenlik önlemleri alınacağına dair. Ancak bu bizim yaptığımız çalışma şu anda beklemede. Çünkü rehberden gelecek yönlendirmeleri de dikkate alacağız. Muhtemelen bu haftanın sonuna doğru berraklaşacak ne kuralların tam uygulanmaya başlanacağı. Olabildiğince de Alışveriş Merkezleri Yatırımcıları Derneği bütün A V M'lerde aynı kuralların uygulanmasını tavsiye edecek. Ee, bu kuralların neler olduğunu sormak isteyebilirsiniz herhalde. Aslında girişlerde sosyal mesafenin, kuyrukların yönetiminin, ateş kontrolü, maske kontrolü gibi birçok e, şey var devrede. E, tabii bu arada özellikle güvenlik kontrollerinde e, hijyenin nasıl olacağı, üst aramalarının nasıl yapılabileceği, X-ray'lerin nasıl çalışacağı. Bizim ilk e, intibamız şu ki e, insanlarımızın buna dikkat edeceğini, tabii ki bu cihazlar e, özellikle kısa süreli aralıklarla dezenfekte edilecekler. Ama ben öyle tahmin ediyorum ki insanların yanlarında kendi torbalarıyla gelip e, çantalarını torbaların içerisinde geçireceklerini bile tahmin edebiliyorum. Dolayısıyla değişik yöntemleri göreceğiz alışveriş merkezleri girişlerinde.
E peki e, ortak alanlarda ne gibi önlemler alınacak?
Ortak alanlarda da aslında alışveriş merkezlerinde açık alanlarda e, kaç metrekareye kaç kişinin olabileceği, mağazaların içerisinde kaç metreye kaç kişi olabileceğini biz rehberlerden bekliyoruz. Şu anda bildiğimiz her on metrekareye bir kişi var e, marketlerde. Ama bunun mağazalarda da aynı şekilde uygulanacağına bağlı olarak aslında hem kişi sayma sistemleri hem girişlerdeki kişilerin sayılmasıyla biz içerideki yoğunluğu takip edebileceğiz ve ölçebileceğiz. Aslında bazen de belki de girişleri durdurmaya başlayabileceğimizi tahmin ediyoruz. Bu tabii halkımızın göstereceği biraz da itibara, ne kadar itibar edeceklerine bağlı. Bu ilk haftanın sonuna doğru berraklaşır diye tahmin ediyoruz. Yani on dokuz Mayıs civarında berraklaşır.
Peki mağaza giriş, e, A V M girişlerinde maske dağıtılacak mı?
A V M girişlerinde maske dağıtılacağını zannetmiyorum. Çünkü zaten hepimizin hariç alanlarda maskeyle dolaşmamız gerekiyor. Her ortamda bulunmamız gerekiyor. Maske dağıtılacağını zannetmiyorum ama maskesiz kimsenin de alınmayacağını zannediyorum. Dolayısıyla herkes kendi maskesini taşımak ve değiştirmek ve e, takip etmek zorunluluğunda olacak. Bu kişisel bir şey olacak.
Mağaza girişlerindeki güvenlik görevlileri e, ne tür önlemler alacaklar kendileri ve vatandaşlar için?
E, özellikle mağazaların, yani büyük mağazalar için konuşuyorum. Çünkü küçük mağazalarda güvenlik görevlileri pek olmuyor. Genellikle reyon görevlileri bu hizmetleri üstleniyor. Onlar da aslında gene önemli olan sosyal mesafenin korunması, işte özellikle teşhir edilen malzemenin hijyeni, E, belki kabinlerin hijyeni, e, belki belli bir dönem e, üst değişimi e, deneme, dokunma gibi kurallar çıkacağını tahmin ediyorum. Ama bunu da biraz daha fazla e, Birleşik Markalar Derneği var. Onlar da parakende içindeki kuralların nasıl oturacağını ve nasıl tavsiye edeceklerini belirleyecekler diye tahmin ediyorum. E, şu anda genelgeyi düşünmezsek bizim için esas olan sosyal mesafeyi korumak. Sosyal mesafeyi koruyabildiğimiz sürece bu işi atlatabileceğimizi düşünüyoruz, düzene koyabileceğimizi düşünüyoruz. Onun için girişlerde, iç alanlarda, koridorlarda, e, ileride açıldığında belki bayramdan sonra e, yeme içme alanlarında önemli olan mesafeyi koruyabilmek, yani yoğunluğu azaltabilmek. E, aslında alışveriş merkezlerinin de bu yönde daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü kontrollü alanlar, e, zaman zaman bazı alışveriş merkezlerinde yüzleri bulan güvenlik görevlileri var. Özellikle ve öncelikle de bunu önceleyeceğimizi tahmin ediyorum. Onun için daha sağlıklı bile olacağını düşünüyorum ben. Hazırlıklar başladı ama bu hazırlıklar söylediğim gibi planlama aşamasında fiziki uygulamalara daha inmek üzere bahsettiğimiz sektör rehberlerini bekliyoruz. Çünkü sektör rehberlerinde metrekareye düşecek insan veya insanlar arası mesafenin ne olacağı belirlendiğinde iki metre denirse iki metreye bir çizgi çizeceğiz. Bir buçuk metre denirse bir buçuk metreye bir çizgi çizeceğiz. Onun için aslında planlar yapılmış vaziyette ama bazı detayları hala bekliyoruz.